Efendim İstanbul'dan günaydın. Ee, biz haberlerimizi hazırladık ve şimdi sizinle konuşmak için kelimenin tam anlamıyla can atıyoruz. Bugün başlığımız tıpkı Yaşar Usta'nın o beye seslendiği gibi, eğer siz de birilerine, bazı beylere seslenmek isterseniz e, iki çift lafım var. Bu başlık altında konuşacağız sizlerle. Biz İstanbul'dan günaydın diyoruz. Siz nereden günaydın diyorsunuz? Hem bir yoklama yapalım hem de gündeminizdeki konuları lütfen bizlere ulaştırın. Hem Instagram'dan hem de X hesabımızdan. Bugün sekiz Şubat iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün olsun. Dileğimiz bu ama maalesef yine acı bir haberle başlıyoruz Çalar Saat'te. Yeni güne Zonguldak Kilimli, Zonguldak Kilimli'de madende meydana gelmiş olan bir göçük ve bir madenci göçük altında kalarak hayatını kaybetti.
Hiçbir kelime yoktu o andan sonra umutlarını karartmadan sessizce bekleyen yakınları madenden çıkarılan cansız bedeniyle yıkıldı Murat Çetinkaya'nın. Göçükten çıkarılan bir işçinin sevindiren haberinden beş saat sonra yürek yakan haber geldi. Zonguldak Kilimli'de bulunan maden ocağında göçük meydana geldi. İki işçiyi kurtarmak için zamanla yarış başladı. Saat yirmi birde meydana gelen göçüğün ardından ekipler bir buçuk saatin sonunda Erdem Yıldız'ı kurtardı. Ambulansa bindirilene kadar çalışma arkadaşları yalnız bırakmadı Erdem Yıldız'ı. Başının altına ceketini koymak isteyen, ambulansa eşlik etmek isteyen madenciler iyi haberle moral buldu. Ardından beş saatlik umutlu bekleyiş Murat Çetinkaya içindi. Meslektaşları ve ailesi vardı ön safta. Gözlerini ayırmadan madenin girişine bakıyorlardı. Maden işçisi Murat Çetinkaya'nın ölümüyle şok yaşadılar. Yakınlarının haykırışları eşliğinde çıkarıldı madenden kırk beş yaşındaki Murat Çetinkaya. Göçük nasıl, neden meydana geldi ekiplerin soruşturmasının ardından anlaşılacak.